Gitarın akordu nasıl yapılır? Akort cihazını görüyorsunuz. Şu üst kısımda on off tuşu var. Buraya bastığınızda açtık. Hafif bir şekilde basıp çektiğiniz zaman burada bas gitar için, keman için, e, ukulele, farklı enstrümanlar için de akort edebilirsiniz. Buradan bu gitar yazan kısma geliyoruz. Gitara getiriyorum. Şu an gitarda görüyorsunuz. Hangi teli akort etmek istiyorsak ona vuruyoruz. Boş bir şekilde. Hiçbir perdeye basmadan, perde demirine. Vurduğumuzda burada görüyorsunuz zaten e, aldığı rengi. Gevşek bıraktığınız zaman şu şekilde aşağı doğru ya da yukarı doğru oklar görünüyor. Şu an bir zaten tel de yazıyor. E, mi demek en alt tel. Sıkmam gerekiyor. İleriye doğru vurarak sıkıyorum burguyu. Tam yeşil olduğu zaman akordunuzu yapmışsınız demektir. Tabi hassas cihazlar oldukları için bazen algılamada sıkıntılar olabiliyor. İkinci de düşmüş. Sıkmam gerekiyor. Yeşil olduğu zaman doğru yapmışız demektir. Zaten tellerin ismi yazıyor iki, üç şeklinde. Üçüncü tele geçiyorum. Örneğin üçüncü teli birazcık sıkayım. Görüyorsunuz yukarıya doğru gitti ok işaretleri. Bu sefer geri bırakmam gerekiyor. Kendime doğru çeviriyorum burguyu. Şu an doğru yaptık. Dördüncü de düşmüş. İleriye doğru ittirmem gerekiyor. Sesi algılaması için tabii bir yandan hangi teli akort ediyorsak ona vurmamız gerekiyor. Şu an doğru.